Daha hafta olmadı ki. Bana kalırsa acele ediyorsunuz.
Ay ne fark eder Necip Bey? Sonuçta bir gün önceden gidiyoruz kontrole. Ayrıca bu Doronerlerin partisi bu akşam. Sargılı gitmemi düşünmüyorsunuz herhalde.
Peki Zümrüt Hanım. Allah'ın izniyle şu daveti bir atlatsaydık. Hazır gitmişken sorun bakalım. Bu şişler ne zaman inecekmiş? Yani bana fazla şiş gibi geliyor da. Vaka daha önce böyle bir durumla karşılaşmadım ama... eski ölçülere ne zaman kavuşurmuş bir öğrenin bakalım.
Olur, öğrenirim.
İyi misiniz Zümrüt Hanım?
Evet evet gayet iyiyim. Ee, sargıları çıkardı. İyileşme süreci de bayağı hızlıymış.
Ya bu şişlikler? Normal miymiş?
Evet evet e, birkaç aya kadar geçer dedi doktor.
Birkaç ay mı?
Korkmayın Necip Bey. Gözünüz buna da alışır. Hadi çıkalım. Benim daha gece için kıyafet bakmam gerekiyor.
Zümrüt Hanım, siz benden bir şey mi saklıyorsunuz?
<laughs> Ne saklayabilirim ki Necip Bey? Yani her şey sizin icazetinizle oluyor.
Vallahi bunların ölçüleri pek öyle olmadı galiba. Siz şiş falan diyorsunuz ama bana pek öyleymiş gibi gelmiyorlar.
Yani ne demek istiyorsunuz Necip Bey? Yani göğüslerimi büyütmekle mi itham ediyorsunuz beni?
Bağırmayın efendim, herkes duymak zorunda değil. Evet öyle. Aynen öyle yaptığınızı düşünüyorum. Hatta eminim.
Aşk olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.